Yüksel tutuksuz yargılanacak.
Ne olacak şimdi?
Her şey kontrol altında.
O zaman duramam burada.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Sen bana Vahap abinin emanetisin.
Orhun birine söz verirse o sözü tutar. Siz olmasaydınız ben ne yapardım bilmiyorum.
Tut şunu.
Geçti, acımıyor.
Bu kez sıkarım bu silahı kafana.
Fiyatını söyle. Anlaşma bu. Sana döneceğim demiştim.
Şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.